Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tam üç gündür belli yuvaya koyamıyoruz bunu. Kuşların arasında arada yem yiyor ama yuvaya koyamadık bir türlü. Geçen hafta kuşu karşıma bıraktığımda dışarıdaydı, size gösterdim. Ee, dün dün aynen normal şeydi. Valla bugün üçüncü gün dediğimiz gibi bugün üçüncü gün. Daha da yuvaya koyamadık bunu arkadaşlar. Bugün tutarsam eğer yuvaya koyabilirsek bunun kanadını çitilememiz lazım. Ürpermiş yuvadan, neyden korkmuş bilmiyorum ama girmiyor yuvaya. Şimdi şey yapalım. Elvan'ı bırakak, postayı bırakak, postayı bırakak. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. on gündür böyle bir tane kuşumuz kayıp. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, on gündür böyle kuşun kaybolduğunda farkında değiliz biz. Ee, sağ olsun Yunus fark etti. Şu Şems'in bize gönderdiği İstanbul'lardan şey vardı ya. E, koyu olan İstanbullu şu tam zırhlı. Şu kuş ya, dur gösterelim hemen. Heh. Şu kuşumuz on gündür belli kayıp arkadaşlar. Ee, kaybolduğunun farkına vardık. Bir gün sonra mı? İki gün sonra Yunus tama çıkıyor. Şu aşağı taraftan geliyor arkadaşlar kuş. Kuş geldi, direkt dama kondu. Yunus sabah söyledi. Yani iki gün öncesinden fark ettik kaybolduğunu. Ee, direkt makası vurduk, kırptık arkadaşlar bunu. Çünkü şey e, geçenlerde bahsetmiştik ya, zahit olmamın sebeplerden bir tanesi bu. Mesela bu kuş şu camiye gidecek kadar uzaklaşamaz. Bu bölgede gene tutuluyor. Ya bizim olduğu bilinmiyor ya da işte her neyse böyle bir durumlar oluyor. Ee, o da denk geldi. Geri şükür geldi. Şimdi burada. Şimdi de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu aralar hep şeyleri bırakıyoruz ama lakin bu oraz kişiler yok mu? Bak bu. Bu maşallah bir uçumu var. Görmeniz lazım bunun. Yusuf abi de buradan yani duymuş oluyor. Ee, havada sen dersin, e, dersin ki şey e, şu martı kişpirler var ya. Martı kişpirler diyorum ya. Şey ya, martılar var ya. Aynı onun gibi duruyor. O büyüklükte zaten arkadaşlar havada tam bir martı. Görmeniz lazım. Kara da kalkıyor. O da sağa sola kalkıyor. Bunun gibi şu an uçamıyor yani. Karası da o şekilde. Şimdi bunları bırakmayalım. Bunları dediğim gibi sıra sıra bırakıyoruz arkadaşlar. Bu aralar e, sabahları video çektiğimizde bunları göremiyoruz. Bu aralar ama öğlen çıkalım. Elvan'ın da güzel bir videosunu çekelim yani.
Neyse gitme be. Gel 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 gel. Gel gel. Gitmiş ha. Açlıktan var ya mahvolmuş yani. Dur şunları bir yakından sizlere gösterelim arkadaşlar. Şimdi buraya ne ekledik? Dediğim gibi şu iki üç tane eklemiştik. Şimdi geçen yorumlarda arkadaşlar yazmış alt kuştan bunları ver diye. Bunlar akşam ötede kaybolmaz arkadaşlar. Mahallede bunların hepsi <laughs> kaybolur. O yüzden şimdi bırakmıyoruz bunları. Ha ya şu İspanyolu arkadaşlar yoruma yazmıştı. Elvanların içine koy hayvan bari bir şey yapar diye. Yemin ederim suratıma çarpacaklar ya. Tamam. Çıktı mı acaba? Çıkmadıysa da çıktı artık. Vallahi bunlardan kalkmıyorsun. Altta kalırsa işime geliyor yani. Ay yavru uçamıyor da mı uçuyor? Yok diğeri. Eserli olan dedim İspanya. Şey de uçmuştur da o değil. Bak sadece seyredeceğiz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bak ne yapacaklar. Ya bir kuş sabahları bıraktığında iki saat havada kalır mı? Yemin ederim ya. Ama böyle şu an kendilerini bir bilmesi de ayrı bir güzel arkadaşlar. Bak şimdi kendini toparladı, gidecek. Bir yandan da var ya bunları var ya hiç bozmak istemiyorum. Yani şu diğer kuşa da eklemek istemiyorum ha, yemin ederim. Sadece böyle tek kalem bırakmak istiyorum bunları. Bunlar hepsi bizim bu seneki yavrularımızdı. Geçen yılın yavruları arkadaşlar. Bu şekilde. Bu sene diğer yavrularımızı bak şuradan hep alacağımız yavruları ise hep satacağız yani. Yalan olmasın. Çünkü kuş sayımız bize yeter artık. Alternatif birkaç tane kuşumuzu daha koyarız. Çünkü bunun sonu gelmeyecek. Bir de bunun ee, yemlemesi var arkadaşlar. Yani bunun dışına şu an gücümüz yetmiyor zaten. Yani bir çuval yem dört gün götürmüyor bizi. O kadar söyleyeyim size. Bir çuval yem en basit en uygun yem şu an beş yüz T L yani. O da en uygunu. Onu da kuşumuza atmıyoruz yani.
Bak şu an gidiyorlar. Şu an şirin evlerin üzerinde geziyorlar. Tam da güneşe doğru uçuyor ya. Hiç göremiyorum. Üf, güneş nasıl gidiyor ya. Neyse bunlar uçsun. Bunlar da yerde. Aa, o da burada. Onu bugün çitileyelim ya. Tutabilirsem tutmaya çalışacağım. En kötü öplemem gerekiyor onu. Çitilemem gerekiyor. Şu bakıcılardan bir bakıp gelelim. Kırpostamız da gelişiyor ha. İyicene koyulaşıyor. Bir dakika. Bakıcılar ne durumda? Bak şunu söyleyeyim. Bak bizim bu çakmaklı ile şu doğurduğunda bunların yumurtası, bunların yavrusu, bunları da yavrulatacağız. Bunların yavrusunu damımıza çekeriz yani. Çünkü iki kuşu da biliyoruz. Şunu da, şu dişi de güzel. Şu erkek de güzel. Bakalım. Çift olmuşlar ama belli. Baksana. Bunu herkes kırmızı ispir yazmış arkadaşlar yorumlara. Ama güzel kuş ha. Harbiden var ya. Şöyle yakınlaştırayım. Çok güzel bir kuş. Gözleri de var da bembeyaz. Bu da yumurtada yatıyor. Şu dişi de doğursaydı takım takım ederdik. Şimdi buraya birkaç sandık daha koyacağım arkadaşlar. Burayı yükselteceğim. Şuraya kadar yükselteceğiz yani. Buraya yani birkaç takım daha koyacağız yani buraya. üç dört takım daha atarız. Şu bunun bir yan tarafını da aynı şekilde yapacağız yani. Bu şekilde. Neyse. Burayı kapatalım. Buralı işimiz bitti. Buranın yemini vereceğiz. Bunlar da geçen alttan verdiğimiz kuşlar. Bir gösterelim. Bunlar da geçen gün hep alttan verdiklerimiz arkadaşlar.
Da e, mesela dün bıraktık karışmaya. Alttan vermedik. Dediğimiz gibi e, biraz kuşlar şey oluyor. Bu sefer hava biraz daha sıcak ya. Yani tam soğuk değil. Bu sefer ister istemez bunlarla hemen çifte geçiyor. Dama geldiklerinde kıyamet kopmuş oluyor yani. Bunlarla onları tekrar ayır-, ayırana kadar bir perişan oluyorduk. O yüzden bırakmıyoruz bunları şu an tekrardan. Bunlar hep bu gördüğünüz dişiler. Şu Endülüsler hariç. Ee, bunlar geçen sene hep damızlıkta olan dişilerimiz yani. Bu sene bunları atmadık. Bunlar şimdi işte bu uçan kuşların hep anneleri. O yüzden bunları ne sat, bunları satmıyoruz da bunları tekrardan yavruya da atacağız. Ee, dedik biraz daha şu renkliye yoğunluk verdik. Sezonun sonuna doğru bunları tekrardan yavruya bırakacağız. Kendimize bir otuz tane falan yavru alırsak bizim için yeterli. Şu anlık burada. Şu karalaca da e, Maraş'tan arkadaş göndermişti. Selahattin göndermişti. Bak burada. Bu da çok güzel bir diş ama. Allah kuş erken geldi ha bugün. Vallahi erken geldi. Ya ağaçlar bugün. Bugün tahminim ağaçlar bunlar. Bugün erken geldi vallahi. Vallahi gelmesi daha çok hoşuma gitti be. Bayağıdır seyrederiz bunları. Geliyor ama konmuyor yani. Bunları yalan olmasın seki alıştıramadık arkadaşlar. Hep çatıya. Damın ortasına iniyor da sekiyi sevdiremedik bunlara bir türlü. Çerçil yavruya da bakmak ister misiniz? Aha şurada.
Bu da çerçeli yavrumuz. Perçemi var ya, çok iyi basık baksanıza. Burnunun üstünü tam kapatmış. Annesinki herhalde ya. He, annesinkine çekmiş perçemi. Başka da daha yumurta doğurmadılar yani. Asıl var ya, buraya var ya, şu diğer çarçil diye de şey yapacağım. Sadece çarçil bölümü olacak. Kırmızılar da bir, kırmızıya da bir dişi bulsaydık. Ona göre burayı şey yapacaktık. Ama kırmızı geldiğinde böyle hep şey ya arkadaşlar. Çok böyle durgun yani. Ona şey yap. Ee, hem bir dişi hem de şey yapmamız lazım. Biraz vitamin falan gerek de ona. Şimdi bunların hepsini yemlerini vereceğiz. İspirler yavaş yavaş çift oluyor arkadaşlar. Çünkü dişi de kızmış, erkek de kızmış. Çağırıyor yani. De, erkek artık içeriye girmiş, çağırıyor onu. Normalde birbirlerinden şey yapıyorlardı. Kaçıyorlardı. Şunun yavrusuna bir bakalım. Allah bakalım nasıl bir şey verecek. <laughs> Ben de merak ediyorum bunlara. Şuradan aç. Şurada tekrardan doğuracak herhalde. Aynen. Şu da yavrumuz Yusuf abinin yavrusu. Ama şu şu an kıpkırmızı. Vallahi ilk defa nakış yavrulatıyoruz. Tüyden sonra mı acaba şey yapar kanatlarını? Bakalım buna göre alacağız. Bak ismiyle çift oluyor. İyi kızıyordu ya. Çift olması güzel. Ya aslında var ya, şuradan şey olmasaydı şu sandıkları da var ya. Şu diğer e, bakıcılara koyduğumuz gibi var ya, sadece şu karşı rafı bile yapmak istiyorum. Çünkü niye biliyor musun? Kuş buradan atladığında burada rahatça dolaşıyorlar. Şu tahtanın üstüne de kaç tane tünek koyarsak dinlenmek için orada dursunlar. Yani daha güzel olur diye düşünüyorum yani. Şu yavru büyüdükten sonra öyle yapacağım. Yani şöyle üst üste koyacağım. Hatta şu ikisinin arasına da var ya şey koyacağım. E, tahta koyacağım. Oraya da bir tane forluk koyarız. Aynı şekilde bir çütlü yeri de orası olmuş olur. Bu şekilde kademe kademe çıkılır yani. Şöyle gösterelim. Bak bir, iki. Tahta koyduğumda onun üstüne aynı kapattığımda üç kat da orası olmuş oluyor. Yani burası iki, dört, altı, sekiz gözlü olmuş olur o zaman. Burası da ben şu meydanda komple boş kalır. Şu meydanda komple boş kalır. Şu tarafa da iki üç tane tünek koyarız. Kaç tane? Yani dinlenmek istediklerinde böyle tahtanın üstüne çıkmak istediklerinde bu tarafta onun üstüne çıkarlar bari.
Bence öyle de güzel olur. Neyse burayı kapatalım. Şimdi ablanın hepsinin yemlerini vereceğiz. Gel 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 gel. Sanki yuvamız var ya çatının üstü. Zaten çatının üstü de. Gel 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 gel. Bunları sekiye alıştıracağım ya. Gel gel gel. Biraz yem elimize alalım. Karışma kuşumuza da aynı bu yemi veriyoruz arkadaşlar. Uçum için çok güzel bir yem. Ağdarı, buğday, mısır karışık. Aspir. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aynen bak açlar. O yüzden eşen geldiler. Ya böyle olması da bir yandan da güzel ya. Gel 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 gel. Heh. Böyle seki alıştıralım bunları. Gelmeyenler de orada. Gel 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 gel. Bunlar da yavrularımız işte arkadaşlar. Şu kırmızı kişiyle gök bir hariç. Bunları karışmaya alttan veriyorduk da. Geçen bizi sıkıntıya koydular. Kuş kısaya geldi. Bunları verdik. Bu sefer bunlar yüksekten kaybolup gittiler. Şu gök işbirimizi Hüseyin abi yakaladı. Karanlıkta. O yüzden biraz daha zamanı var bunun. Çünkü bizde çok bir mazisi yok ya. Bunu kattık kuşumuza. Bir hafta uçtu. Bir hafta sonra sürekli vurup vurup gidiyordu. Şu gök işbir hatırlarsınız. Saatlerce gidip gelmiyordu. Bir hafta uçtu, kırptık. Sonra kanada geldi. Karışmaya denk geldi. O yüzden dedik bunun biraz daha vakti var. Geçen karışmadan da e, ayaküstü kuşumuz tam da değişik yaptım da bir tane mülamansımız gelmedi arkadaşlar. Yani tutulanı da söyleyelim. Burada şey olmasın yani. Tutarken de keyifli keyifli söylüyoruz. Tuttururken de keyifli keyifli söyleyelim. O gün bir tane kırmızı mülamansımız gelmedi. Şu karışma kuşunda var diye yavrudan. O kuşumuz gelmedi. Vallahi şu mahalleden kuşumuz çıksın her gün öyle gitsin de buraya tutulmasın da oraya gitsin tutulsun abi. O beni rahatsız etmiyor oraya tutulması. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Bak böyle birbirimize kadar gelmeleri bir yandan da güzel. Gel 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 gel. Bu şekilde kendimizi uysallaştırıyorum şu an bak. O ürkeklik hırslarını yesinler bari. Gel gel gel. Ama var ya o rans kişinin var ya uçumunu <laughs> görmeniz lazım. Resmen var ya havada martı. Şu kuşa bakan herkes dişidir. Bak şuradan çakmaklarını çak, karapal var ya. Durduğunda tam dişi siması var. Ama lakin erkek. Posta ile bir yanıltıyor ki. Vallahi bir şey yapmadım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak, beğeni atarak yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum sizden. Allah'a emanet olun.